Bizim vücudumuz da aynı şekilde besinleri almadan düzgün bir şekilde çalışamaz. Su içmezsek düzgün bir şekilde çalışamaz. O yüzden beslenmede bulunduğunuz dönemde yeterli beslenme oldukça önemli. Peki sağlıklı öğün nedir? İyi bir öğün için neler gerekli? Mesela gün içinde vitamin almamız gerekli var. Karbonhidratlara, proteinlere, yağlara, vitamin, mineral değil mi?
Yağlara, vitamine ve
Su.
Evet.
Kaymağı
Evet.
değil mi? Onlar da süt ve süt ürünlerinin içerisine giriyor. Onları tükettiğimiz zaman, yediğimiz zaman ne olacak? Beynimiz daha iyi çalışacak, tamam mı? O yüzden mutlaka özellikle ara öğünlerde bunları yiyin. Peki bir de önemli bir yağ daha var. Omega üç. Nerede bulunuyor omega üç? İçindeki Son kullanma tarihi, tamam.
Öğretmenim, öğretmenim.
Başka sen neye bakıyorsun? İçindekilere. İçindekilere, çok güzel.
Markası Esra Elmalı olabilir.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Bu sabun olarak düşüneceğiz, tamam mı? Bu normalde parmak boyası. Bunu sabun olarak düşüneceğiz. Bakalım sabun her yere değiyor mu? Emine ellerini yıkadığında.
Otur otur yerine.
Evet. Evet, çok güzel. Parmak aralarına dikkat etti. Parmaklar en çok, parmak aralarında en çok ne birikiyor? Mikrop tırnak diplerimize saklanıyorlar. Tırnak diplerini de yıka. Nasıl yapacağız? Şöyle. Evet. Avcumuzun içerisine sürerek tırnak diplerimizi yıkayacağız. Bakın her yerine değdi değil mi? Sabun her yere ulaştı. Şimdi suyla güzelce durun.
Keyfine yapalım.
Beş kaşık. Neyse bakalım. Bu sınıf en hareketli sınıf. Ya da öğretmenleri olmadıkları için böyleler, bilemedim.
Nasıl doğrayacağız?
Salçayı da ayırın. Doğra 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 doğra. İstediğin gibi doğra doğra bakalım. Hemen hadi bakalım.
Buyurun.
Nereye koyalım?
Kesme tahtası masanın üstüne koyabilirsiniz. Kesme tahtasının üstünde çöpleriniz durmasın.
Ben buza geçtim. Ama ben buzu doğradım.
Hadi biraz daha hızlı ama.
Mesela bakın ben yiyorum. Ama önce bak ben yiyorum.
Az önce e, gıdaların içindeki şeyleri, proteinleri, meyvelerin nasıl yıkandığını,
Parmak aralarımızı mutlaka yıkayacağız, tamam mı? Her iki parmak arası
Hı hı.
e, sonrasında pet şişeleri de e, en az iki, en fazla iki kez kullanacağımızı öğrendik.
için evet, şu baş parmağımızı da mutlaka böyle yıkayacağız. Evet.
E, meyve suyunun etiketlerinde gü- e, meyve meyve suyunun içinde ne kadar meyvenin su- nektarı olduğu,
Ne yapsın? Ellerimizi yıkayacağız. Tamam, şimdi birazdan herkesten elini yıkayıp gelmesini isteyeceğim sırayla. Tamam.
Bazı meyve sularının zararlı olduğunu öğrendik. Gazların içinde zararlı maddeler olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Meyve sularda e, kötü maddeler olduğunu öğrendik. E, pet şişelerin dışında petrol varmış. Ama daha sağlıklı olmamız için bir kere kullanmamız gerekiyor. Obezite olmak olmamak için de çok zararlı şeyler, böyle çok e, cips tüketmemeliyiz. E, meyve suyu yaptığımızda içinde muz vardı.
Hı hı.
E, muzun kabuğunu soyup ortadan ikiye ayırdık. Ondan sonra çileğin arkadaki yeşil kabuklarını ayıkladık. Ondan sonra blenderdan e, çektik. Ondan sonra da içtik.